sizlere Excel'de kolay bir özellik tanıtacağım. Firmana teklif verirken birim ve miktarı ayrı ayrı yazarız. Bunun nedenlerinden biri 4'ün yanına adet yazdığımda toplam tutar değersiz olur. Değer görmez. Çünkü sayı ve yazıyı bir görüyor. Bunu daha kolay bir şekilde yapmam için B'cısını sileyim. Adet işini sileyim. Alanı seçtim. CTR1 ile hücreye biçimlendiri açtım, sıfıra geldim, boşluk yaptım, kesme işareti ve içine adet yazdım, kesme işaretiyle kapattım, tamam dedim. Gördüğünüz gibi miktar çarpı birim fiyatı toplam tutarı eşit. E aşağı doğru çektim, Aldığınız gibi topladı. Alanlarını hepsini toplamak istiyorum. CTRM ile topladığımda gördüğünüz gibi 10 adet kendisi yazdı. Birim fiyatı ve toplam tutarı ondulu ayırmam için GTR eşit. 1 ile işimizi tamamlıyoruz.